Pandas'ta veri işleme konusuna giriş yapmış bulunuyoruz. Veri işleme konusu 3 video sürecek. Ben bu videoda temel birkaç koda giriş yapacağım. Bir sonraki videoda ve ondan sonraki videoda daha detaylı bir şekilde göreceğiz. Önce temelde ihtiyaç duyduklarımızı alalım bu videodan. Ondan sonra esas konuya geleceğimizi bildirmek istediğim için böyle bir açıklama yaptım. Şimdi bir tablo oluşturacağız. Bu tabloda iki tane sütun olacak. Birinci sütun rastgele harflerle temsil ettiğim filmlerden oluşuyor diyelim. Buradaki her harf bir filmi, başka bir filmi veya aynı filmi temsil etsin. Konu o değil. Konu sadece ben film diye bir sütun oluşturdum. Konu bu. Şimdi bir de ikinci bir sütun olarak da şey belirleyelim. Puan belirleyelim. Bu filmlerin böyle sayısal bir puanlama değeri olsun. Ve en son durumda da kodu çağıralım. Bunları yapmaktaki amacım şu. Sort values değerini kullanarak, daha doğrusu sort values kodunu kullanarak ben puana göre bir sıralama yapmak ya da harfe göre bir sıralama yapmak veya indekse göre bir sıralama yapmak için, bu örneği vermek için bu veriyi, daha doğrusu bu tabloyu oluşturdum. Şimdi tablomuz hazır. Hemen bir sıralama yapalım. Diyelim ki veri nokta sort values by, hani neye göre sıralayacağız, bizim kıstas alacağımız şey ne? Biz filmi aldık temele ve virgül puan dedik. Şimdi buraya bir ascending yazıyorum. Burada ascending'in iki tane ayrı değeri olacak. İkisi de true ve false aralığında değişecek. Bunun anlamı şu. Diyorum ki film için false, puan için true değerini seçtim. Bu bizim sıralamayı hangi seçeneğe göre belirleyeceğimizi söylüyor. In place eşittir true dedim. Yani kodu in place eşittir true dediğim için de bu kodu işleyecek. Şimdi film false olduğu için C'den başlayıp A'ya doğru gidiyor. Puan true olduğu için puanda herhangi bir değişiklik yok. Puan normal bir şekilde, yani daha doğrusu puanla bir sıralama yapılmayacaktı ama ben true dediğim zaman harf ve puan birlikte sıralanmaya başladı. İkisine de true dediğim zaman.
A en küçük A seçeneğiyle başlıyor. Mesela ikisi true olduğunda. Daha sonra B en küçük B ile başlıyor. C en küçük B, C ile başlıyordu. Fakat puanı false dediğim zaman bu sefer A en büyük puanla başlıyor. En küçük puana. B de en büyük puanla başlıyor. En küçük puana gidiyor. Şimdi tekrardan ikisini true yapıyorum. Böyle hızlı hızlı geçişlerde gösterdim ki hem ne işe yaradığını görelim hem de yani karmaşık bir şey yok ortalıkta. Sadece biz bir sütuna göre sıralama yapıyoruz burada. Sütunların yerini değiştirdim. Yani yerini değiştirdim derken yazım olarak puanı filmden önce ya da filmin puandan önce yazmam sadece true ve false için bir anlam ifade ediyor. True ve false da puan ve filmin hangi sıralamaya bağlı olduğuna bağlı olarak yer değiştiriyorlar. Ve ikinci bir tablo oluşturalım şimdi. Bu tabloda belli miktarda elma, belli miktarda portakal olsun ve bunların miktarlarını da ayrı bir sütun olarak yanlarına yazalım. Şimdi 5 elma istiyorsam çarpı 5 yapabilirim. Artı diyorum. İşte portakal, onun miktarını gireceğim. Onu da 3 olsun dedim. Şimdi bir alt satıra geçmemin sebebi daha böyle ekrana sığsın kodlar. Tek bir satır üzerinden kod yazmayalım diye. Yani peynir yazacaktım ama yazayım mı, miktar mı yazayım diye düşünüyorum. Bunu miktar olarak değiştirelim. Ekstra bir sütun yaratmak çok da gerekli değil bu örnekte. 1, 5, 7, 3, 15, 6, 6, 1 şeklinde. Çalıştırdığımızda beklediğimiz bir tablo geliyor. Ben burada da sort values'u kullanıp sıralama yapmak istiyorum.
Bu sıralamayı X'e göre yapmak istersem eğer, burada X'te elma ve portakal olduğu için onların harf sıralamasına göre bir sıralama ile karşılaşacağım. Y'ye göre yaparsam Y bir sayı olduğu için bu sefer de küçükten büyüğe veya büyükten küçüğe bir sıralamayla karşılaşacağım. Y diyorum, sıralamasını istedim ve küçükten büyüğe bir sıralama oldu. Bir önceki örnekte detaylandırmıştık. Biz ascending yazmıştık, in place yazmıştık. Çünkü iki tane, yani iki sütun içinde ayrı ayrı sıralama tercihinde bulunmuştuk. Burada da benzer bir şey yapmak mümkün. Descending dediğim zaman ben henüz sadece Y by Y dediğim için sadece Y'ye göre sıralayacaktır. False dediğimde de sadece Y'nin tersine göre sıralama yapacaktır.